Nerede kaldı bu adam ya? Üf, bir kere de gecikmeden gelse olmaz. Of, salak şey. Baba nerede kaldın ya?
Patlama be, geldik işte. Nasıl gitti?
Bildiğin gibi işte. Verdiğin uyku ilacını attım kolasına. Ama acele edelim, anneleri gelebilir.
Ya bula bula bu uçsuz evi mi buldun soyacak? Bir b*** yok burada.
Ne yapayım? Bir bu salak vardı evde. Ödevleri bile yapamadı ya. Ben ne diyeceğim hocaya?
Saçmalama kızım. Ne dersin, ne hocası? Hem 40 defa söyledim. Evde kasa yoksa beni çağırma diye. Kendin hallet. Neyse sen yatak odasına bak. Altın gümüş bir şey varsa toparla.
Topladım zaten.
Aferin kızıma. Git içeriden bilgisayarı da al.
Nesli'cim, Akdeniz bölgesinde dağlar denize paraleldi değil mi?
Salak. Daha hangi ders çalıştığımızı bile bilmiyor.
Kızım, başlayacağım dersine ha.
Aa, telefonu da unuttum.
Hadi kızım hadi.
Tamam baba, geldim.
Ay.
Oğlum sağır mısın?
Ayol nerede bu çocuk, kapıyı da duymadı.
Tekin kapıda kaldık yavrum.
Niye dağıtmış bu evi böyle bu çocuk? Aa,
Aa,
Ya her yer dağınık ya, evdeki
aa.
hayırdır inşallah.
pisliğe bak ya.
Tekin.
Tekin. Tekin. Aa.
Tekin. Oğlum uyudun mu lan?
Burada, burada gel.
Şşt. Tekin.
Arkadaşın nerede oğlum? Buralarda dağılmış anne ya.
Oğlum.
Tekin.
Allah Allah.
Oğlum.
Kız kurcalanmış buralar. Aa. Anam.
Anne laptop da yok ya.
Ay hayırdır. Aa.
Ya.
Ha, altınlarım yok.
Aha soyulduk.
Telefonu şarja bırakmıştım buraya, o da gitmiş ya. Of.
Anne, Metin'in telefonu da gitmiş ya.
Soyulduk, soyulduk. Hırsız girmiş, hırsız. Soyulduk.
Oğlum.
Anam tövbe estağfurullah.
Oğlum uyan. Tekin'im kalk. Kalk.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu oğlum bu evde?
Nesli.
Hala Nesli diyor salak ya.
Hah, ay.
Ay.
Ara kızım, ara ara.
Anne ben babamı arıyorum.
Ara.
Anne telefon da yok ya.
Ay, dur, Benimkini verin.
Telefonu niye çalıyorsun ama ya?
Teyze.
Belliydi böyle bir şey olacağı. Vallahi belliydi ya.
Oğlum. Uyan oğlum. Uyan anne.
Anne ne oluyor ya?
Müsibet.
Gitsenize biz baş başa kalacağız Nesli'yle.
Kim bilir daha neler gitti.
Al, konuş konuş Çalıyor.
Telefonum gitmiş ya.
Hadi.
Alo Hüsnü yetiş. Gitmiş Hüsnü. Ne kadar takı varsa, Heidelberg'e gelen ne kadar altın varsa hepsi gitmiş, hepsi.
Bilgisayar, telefon, televizyon, hepsi baba, hepsi.
Benim paralar da gitmiş.
Nasıl oldu hala anlamadım baba. Nerede hata yaptım ben?
Oğlum, onu ben de soruyorum kendime. Hem de her zaman.
Hiç sorma boşuna. Adam gibi yetiştirememişsiniz. Aklı fikri kızlarda bu oğlan. Olacağı bu.
O değil de nasıl böyle tek kalıyor olan kızla evde? Yani gündüz vakti nasıl boşalttınız lan evi?
E teyzem çanak tuttu.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık.
Çok yalvardı Mesut amca, ne yapalım ya?
Yani aşk olsun teyze. Ondan mı çıktık öyle apar topar?
Aa,
Anne yeni mi anladın ya?
Bak, bacak kadar kız bile uyanmış Suat, sen uyu. Aa, götürsünler evi, sen komşu, komşu gel.
Ay Allah aşkına yapma Hüsnü.
Usta ben çıkıyorum, geliyor musun? Ya da kal sen burada, kalk kalk.
Yok. Duramam, elimden bir kaza çıkar. Elimden bir kaza çıkar.
Baba özür dilerim ya vallahi.
Sus lan, sus! Bir de özür diliyor yüzsüz.
Annem. Bak ilaç içirip başka bir şey yapmadılar değil mi oğlum? Doğru söyle, utanma bebeğim.
Anne kim yapacak ya?
Kes Suat kes. Bir ilaçta ben içsem kurtulsam ya. Vallahi of ya of! İhmal etmeyin, her yere bakın, parmak izi alıyorsunuz, tamam mı?
Tamam komiserim.
Siz de burada duruyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Ulan bir karı için tövbe tövbe. Lan değer mi bir kız için ha? Bak, bak evi soyup götürdüler lan.
Ay bakmayın bana öyle aa.
Bakmayın bana öyle.
Sanki ben sebep oldum.
Aa, ben sebep oldum.
İhale bana kaldı. Oğlum acık kafanı topla. kafanı topla.
Biraz dikkat etsene be.
Gitti altınlar.
Her kızın peşinden, her kızın peşinden.
Parmak izinden sonuç çıktı mı Hüsnü?
Bekliyoruz başkomiserim. Bakacaklar sistemden.
Abi güvenlik kamerası? Yani en azından sokakta falan yok mu?
Yok kardeşim maalesef.
Taktırmak lazım ama bir tane size usta. İster artık yani, bu kaçıncı yani?
Bence de yani.
Bakalım olabilir bilmiyorum.
Abi bu Nesli oğlanların okulunda değil miymiş?
Değil kızım değil. Sorduk herhalde.
Pardon abi.
Zarar ne kadar abi?
Senin ben.
Yani kabaca dolar üzerinden.
Ömrümden 10 yıl. Net zarar. Bu oldu mu? Oldu mu?
Yani oldu.
Var mı başka soru sormak isteyen? Var mı ha?
Yok soru sormayacağım.
Sen? Sen de var mı?
Usta, usta peki. Tekin'in çekiştiği, kavgalı olduğu ya da böyle düşman olduğu birileri var mı? Aileye zarar vermek isteyecek birileri bir düşünsene.
Aa, seni ben var ya.
<laughs> Sorduk ya, sorduk ya.
Meslek hastalığı kardeşim. Sakin ol, ne olacak? Allah Allah.
Olamıyorum başkomiserim, olamıyorum ya. Yeter ya. Bıktım ben ya bunlardan ya. Usandım ya. Vallahi billahi, vallahi tansiyonum çıktı ya. Tansiyonum çıktı ya.
Sıkma kendini. Otur, otur, otur. Cana geleceğine mala gelsin değil mi?
Öyle diyeceğiz Rıza Baba, ne yapalım?
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Devreye çıkmaya niyetiniz yok galiba.
Çıkacaktık da bir şey olmuş
Yok yani çıkacak Rıza Baba da bunlar beni korkuya çekiyorlardı.
Sinan komiserim, telefon var size adliyeden.
Bağla buraya Mehtap.
Bağlıyorum.
Soner savcı karşısına çıkacaktı. Heh, alo, söyle Fatih, ne yaptı savcı? Nasıl olur ya? Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Savcı Soner'i serbest bırakmış.
Mümkün değil mi?
Mümkün Rıza Baba, mümkün. Karısı şikayetini geri çekmiş.
Olacağı buydu.
Ya inanmıyorum ben bu insanlara.
Ben de inanmıyorum. Bizimkiler adliyede mi?
Evet Rıza Baba.
Soner'i de karısını da getirsinler buraya hemen hadi. Neymiş dertleri bir de bize anlatsınlar bakalım. Hı?
Tabii amirim. Hayret bir şey.
Adamın adı Fadıl Üstün. Kızı da Nesligül Üstün.
Bilmem kaçıncı vukuatları.
Hadi ya.
2-3 yıldır bu köstebek Fadıl kızını da işlerde kullanmaya başlamış.
Şebeke olmuşlar resmen. Son olayları Fethiye'de. Evlenme vaadiyle yaşlı bir İngiliz kadını kandırıyor bu Fadıl. Tam düğün gecesi kadının kasasını patlatıp kayıplara karışıyor.
Vay çakal vay. Kızı da yetiştiriyor ha? Dağıttık mı bu resimleri ekiplere?
Ayıpsın usta.
Bütün birimlerde.
Zülfikar, Ergün, Osman. Aman diyeyim oğlum. Gözünüzü dört açın bak. Boş bırakmayın telsizleri, tamam mı? Bizden aldıkları 3 kuruş da fazla uzağa gidemez çünkü bunlar.
Anlaşıldı.
Federalleri mi arasak usta? Ha? Meksika sınırını geçmeden yakalamamız lazım adamları. Bir El Camino ha?
Geçireceğim ben şimdi sınırına senin ha. Tamam mı oğlum?
Merak etmeyin komiserim.
Aman ha aman.
Ah, eğlence çıktı sana. Aferin, aferin.
Bu ne abicim ya? Harçlık yok. Okuldan eve, evden okula. Sokağa çıkmaya izin yok. Hapis hayatı resmen bu ya.
Beter ol oğlum. Hak ettin hepsini yani.
Sevdim diye mi abicim? Aşık oldum diye mi?
Ne aşkı lan? Kıza sazan gibi atladın diye.
Abicim bak, kız sevdi beni. Ne yaptıysa babasının zoruyla yaptı. Şimdi çok pişman. Vallahi bak hissediyorum ya. Yoksa salak mıyım ben hemen inanayım?
Salaksın tabii oğlum. Yürü hadi okuldan da fırça yemeyelim.
Of ya, eve mi gideceğiz hemen?
Mecburen gideceğiz oğlum. Yoksa annem direkt babamı arayacak. Söylemedim sabah.
Hayat mı bu ya, of! Abicim şuraya bak.
Nesi lan bu?
Nesli tabii. Aşkım benim. Yanındaki de İbo. Salak İbo. Gidiyorum ben.
Nereye lan dur?
Gidiyorlar abicim.
Bu İbo da salak bir senin gibi işte, düştü tuzağa. Takip edeceğiz oğlum, hadi yürü. Yoldan ararız babamı.
Alo. Ne var lan eşek sıpası? Ne? Nerede gördünüz? Doğru söyle, emin misin lan? Tamam tamam, ben çıkıyorum hemen. Nereye gidiyorlar? Kimin evine?
Heh. Geldim kızım, geldim. Aç sen kapıyı. Aha, buradayım.
Polis kal bakalım orada. Kal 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 kal.
Ne oluyor ya?
Yasla ellerini.
Polis tabii ya, ne sandın?
Al. Uzat elini.
Alın beyler kızı.
Ne oluyor ya?
Alın.
Nesli?
Oğlum arabanın arkasına falan da bakın.
Dur oğlum, dur.
Arkaya.
Diğer çocuk nerede?
İçeride. Ya baba ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamayacaksınız artık. Nerede lan benim evimden araklarım?
Abi.
Nerede lan şerefsiz? Nereye koydun oğlum? Söylesene lan! Ha?
Abi tamam dur, sakin ol.
Hüsnü komiserim burada hepsi bagajda.
Bakayım.
Metin! Metin baksana, bu mu İbo?
Evet bu. Bu salak.
Alın şunu.
Her şey yalan mıydı Nesli?
Ne söylememi istiyorsun?
Sus. Başka yalan söyleme. Neden biliyor musun? Çünkü inanırım. Götürün şunu.
Uçma lan uçma Leylek.
Pardon Sinan abi.
Vallahi burada lan.
Gel buraya.
Hepsi burada. Telefon. Hepsi burada. Altınlarım nerede lan? Ha? Takılarım nerede lan? Takılarım nerede? Ha?